Kadınların isyan zamanı, emekçi kadınlar.
İsyan zamanı. Evet. Burada. Yok şeyde pankartta da. Tamam, o zaman dediğim gibi yapalım.
8 Mart 1857'de New York'ta dokuma işçisi emekçi kadınlar fabrikaya kilitlenerek katledildiler. O tarihten beridir dünyanın her yerinde kadınlar sömürüye karşı, şiddete karşı, erkek egemen kapitalist dünyaya karşı mücadele etmeye devam ediyorlar. Bizler de bu sene 8 Mart'a yaklaşırken 3 Mart Pazar günü saat 16'da 8 Mart Kadın Platformu'nun şiarıyla Kadıköy'de buluşuyoruz. Ardından 8 Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü'nde Taksim'de olacağız. Bu sene emekçi kadınlar olarak çok büyük bir yoksulluğun, krizin içerisinde 8 Mart'ı karşıladığımız bir ülkede bu koşullarda her gün kadınlar katlediliyorken, her gün halklar savaşlarla birlikte bugün emperyalizmin desteğini almış Siyonist işgale karşı Filistin halkının mücadelesini yükseltmekle birlikte dünyanın birçok yerinde öncü güç olarak kadınların bu mücadelenin içerisinde olduğunu söyleyebiliriz. Bizler bu nedenle 8 Mart'a yaklaşırken emekçi kadınlar olarak sömürüye, şiddete, yoksulluğa ve savaşa karşı isyanımız var. Şimdi kadınların isyan zamanı diyoruz ve bütün kadınları 8 Mart'ta alanlarda olmaya davet ediyoruz.
8 Mart'ta biz de yoksulluğa karşı kadınların isyan zamanı diyerek sokağa çıkıyoruz. Sömürüye, şiddete, açlığa karşı kadınların isyan zamanı.
Oluyor mu? Denedik mi daha önce? Ben hiç denemedim.
Gençler demedi yani oluyor.
Ne o?
Bu sene de 8 Mart'a giderken yoksulluğa, şiddete, sömürüye karşı, kadın katliamlarına karşı kadınların isyan zamanı diyoruz.
İktidarın aile politikalarına karşı geceleri de, sokakları da, meydanları da feminist isyanımıza dolduracağız. Ne kutsal aile ne baskıcı yurtlar. Özgürlüğü istiyoruz.
Bu 8 Mart'a giderken özellikle kazanılmış haklarımıza dair bir yargı tasarısı yolda geliyor. Aynı zamanda üniversiteli genç kadınlar olarak ekonomik yoksulluktan dolayı yurtlara mahkum ediliyoruz. Yine ekonomi temelli yoksulluktan dolayı da evlere çıkamıyoruz. Kampüslerimizde, sokaklarda, meydanlarda özgürlüğü istiyoruz. Bu yüzden bu sene 8 Mart'a giderken ne baskıcı yurtlar ne de kutsal aile diyerek özgürlüğü istiyoruz diyoruz. Geceleri de sokakları da meydanları da kimseye bırakmayacağız. Hiçbirimiz yalnız değiliz. Şu an iktidarın bize uyguladığı bir yalnızlaştırma politikası var her yerde. Ama biz birbirimizin elinden tuttukça ve örgütlendikçe, güçlendikçe ve bu öfkeyi sokaklara akıttıkça da Daha da güçleneceğiz. O yüzden 8 Mart'ta tüm kadınlar ve LGBT artıları bekliyoruz.
Ben de yapayım.
Yoksa mesela kısa dolap olsa her yere sığdırır.
Delal hiç şey yapma istersen, ben bitiyor yazarım 2 dakikada.
Yani insanlar anlayacak.